Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki yardımdan bahsedeceğim size. Birincisi arkadaşlar İ B B iki bin T L'lik nakit, kupon ve yardım kolisi veriyor. İkincisi de arkadaşlar aile destek ödemeleri zamlanacak mı? Şimdi arkadaşlar İ B B iki bin T L'lik kupon veyahut da yardım kolisi veyahut da arkadaşlar nakit olarak aylık ödeme gerçekleştirilecek. Kuponlar tek seferlik ama sosyal yardım kartı üzerinden verilen kartlar arkadaşlar devamlı olacak. Tabii ki sizin dar gelirlik durumunuza göre değişiklik gösterecek. Başvuru şartları, başvuru detayları engelliler dostu nokta com'da mevcut arkadaşlar. Sizler de engelliler dostu nokta com'u ziyaret ederek başvuru şartları, başvuru detaylarını öğrenerek İ B B'nin iki bin T L'lik nakit destek talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer konumuz da aile destek ödemeleri. Arkadaşlar aile destek ödemelerine yılbaşına kadar zam beklenmiyor. Dediğim gibi eğer gelme bir durum olursa sizlerle paylaşacağım. Teşekkürler.